Merhaba, ben yapay zeka destekli sunucunuz Çiğdem. İşte bu haftanın öne çıkan başlıkları: Galaxy, iki bin ondan kalma bir cüzdandan seksen bin Bitcoin'den fazla satış yaptığını duyurdu. Bu dokuz milyar dolarlık işlem Bitcoin'in en büyük satışlarından biri oldu. iki bin on birden beri hareketsiz olan bir cüzdan da üç bin dokuz yüz altmış iki Bitcoin taşıdı. Temmuz'da elli binin üzerinde Bitcoin'in hareketlenmesi olası satış hazırlığı olarak yorumlanıyor. J P Morgan, Bitcoin ve Ether'i teminat olarak kabul edeceği yeni bir kredi modeli üzerinde çalışıyor. Bu hamle, dev bankanın kriptoya yönelik entegrasyonunu derinleştirme niyetini gösteriyor. Genius yasası stablecoin piyasasına güven getirirken, Clarity tasarısı dijital varlıkların statüsünü netleştirmeyi amaçlıyor. Bu gelişmeler kurumsal ilgiyi Ethereum ve altcoin E T F'lerine artırdı. Amerika'da petrol yatırımı vaadiyle toplanan fonların on dokuz farklı kripto hesaba aktarıldığı tespit edildi. iki virgül üç milyon dolar geri alındı, yasal süreç devam ediyor. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.